Evet, Toy Stüdyolarından herkese selamlar. Biliyorum özlediniz. Gelmez gelmez dediniz. Hani gelmezdi? Geldim. Bugün Toy Akademi'nin medar iftarı Erol abiyle değil Serkan abiyle beraberiz. Abi gönder gelsin.
En çok sorulan soruyu soruyorum önce.
Gönder gelsin.
Ders aralarında oyun oynayabilir miyim hocam demiş arkadaşlar.
Yani ben olsam oynardım. Ama oyunun ne olduğu da önemli. Mesela Brawl Stars oynayabilirler. PUBG oynayabilirler.
Ama PUBG oynadın mı saatlerce dalacaksın.
Şimdi ben aslında bunu öylesine söylüyorum. Tabii ki oynayamazlar. Yani böyle bir dünya yok. Oraya gideceğiz oyun, oyundan tekrar kalkacağız ders falan. Böyle bir şey yok. Mümkün değil. Ara dediğim şey zaten kısadır abi. Bu yüzden yapmamız gereken şey tam olarak şu. Bizler ne yapıyoruz biliyor musunuz? 40 dakika ders, 10 dakika ara. Planlama defterinde de söylemiştik. Dolayısıyla biz 3 saat 4 saatler mi çalışacağız? Otur planını yap, dersini çalış, aralarını sağlıklı bir şekilde 10'ar dakika ver. Ders çalışman bittikten sonra o güne borcunu tamamladıktan sonra istersen sonsuza kadar oyun oyna. Bana ne abi? Ama ders aralarında oyun oynamak...
Peki bir şey sorayım mı? O güne olan borcum ne mesela?
Örnek veriyorum. Yani bu senin planına bağlı. Herkesin borcu aynı olmayabilir o güne. Ama uyandığımız zaman o güne muhakkak bir borcumuz olmalı. Örneğin bugün pazartesi diyelim. Pazartesi sabahına uyandık. Bugün 250 soru çözeceğim. Ve şu konulardan olacak. Programımızı yaptık. Her şeyi yapıp bitirdikten sonra onu halledip bir an önce sonrasında günlük rutinimize dönmemiz lazım. Biz o görevleri halletmeden yapmak istediğimiz diğer şeylere fırsat vermemeliyiz.
Yani ne kadar cevaplasak da aslında bu soru çok fazla geliyor. Matematik yeni nesil çözemiyorum.
Matematik yeni nesil çözememek 8. sınıfın problemi olmamalı. Sevgili genç arkadaşım, şimdi bak burada şuna dikkat etmen gerekiyor. Yeni nesil sorulara tam olarak hakim olabilmek için Milli Eğitim Bakanlığı'nın senden beklediği bazı şeyler var. 6'da, 5'te, 4'te, 3'te, 7'de bütün bu sınıflarda zaten düzenli olarak kitap okuyor ve okuduğunu anlamlandırabiliyor, yorumlayabiliyor olman lazım. Bunu zaten sağlıklı bir şekilde yapmadıysan 8. sınıfta bu tarz bir problemle karşılaşman kadar doğal bir şey yok. Peki hocam 8. sınıftayız artık. Yani bugüne kadar yapmamışım. Bana niye bunu anlatıyorsun? Bu saatten sonra ne yapmam gerekir onu söyle diyen arkadaşlara da söylüyorum. Arkadaşlar bolca paragraf çözmelisiniz. Bunu sabah yapmalısınız. Paragraf sorularınızdaki yanlışların peşinden gitmelisiniz. Buradaki doğru oranınızı arttırdıkça, soru çözüm sürenizi kısalttıkça, buradaki istikrarı çoğalttıkça matematik yeni nesil soruları da yavaş yavaş anlamlanmaya başlar. 20'de 20 yapar mısınız?
Hocam çok ilginç değil mi?
İlginç.
Matematik çözebilmek için paragraf çözmeyi öğreniyoruz.
Evet, aslında bütün derslerin kalbidir bu. Benim çok sevdiğim bir söz var. Bu sözü ben yazdım ayrıca. O yüzden çok seviyorum. Kendi yazdığım sözleri genellikle severim. Erol abi sorun bilir. <laughs> Abi olay şu. En önemli ders matematiktir. Matematikten daha önemli bir ders varsa o da Türkçedir. What up?
Kesinlikle öyle diyorum ben de.
Teşekkürler. Geç.
Şimdi başlasam kazanır mıyım diye sormuşlar.
Şimdi başlasanız kazanırsınız. Niye kazanamayasınız? Yani çok şapkadan tavşan çıkartan öğrencileri gördük. Son 2 ay 3 ay kala bile çok ciddi anlamda çalıştılar, kazandılar.
Ama bu demek değildir ki madem öyle biz Şubat, Mart, Nisan yatalım, Mayıs geldi mi başlarız, son birkaç ayda kazanırız. Arkadaşlar ya bunlar çok zor şeyler. Bu yüzden LGS'nin bizden istediği şey zaten müfredat çok uzun değil. Sizler istikrarlı bir şekilde antrenman yapıyor musunuz, yapamıyor musunuz? Buna bakmak istiyor abi. Her konudan yüzlerce, binlerce soru çeşidi görebiliyor musunuz, göremiyor musunuz? Bunları yaparsanız, yanlışlarınıza odaklanırsanız sınavı tabii ki kazanırsınız. Tabii ki şöyle yapmanız lazım. Bu sınava hakkıyla emek veren arkadaşlar var. Bakın 1 milyon kişi ortalama girecek bu sınava ve ilk 100 bin kişi neredeyse bu sınavı kazanacak. Dolayısıyla bu ilk 100 bine girecek olan arkadaşlar neredeyse belli zaten. Siz bunların arasına girebilecek misiniz, giremeyecek misiniz? Bunun savaşı var. Herkes Eylül'den beri, belki yazdan beri, hatta daha öncesinden beri düzenli çalışmalarını yerine getiriyor. Sizler de bu saatten sonra onlar kadar değil ama onlardan fazla çalışmaya başlayarak, saat olarak söylüyorum, tabii ki kazanabilirsiniz. Bununla alakalı TOY Akademi kanalını ve benim kanalımı takip ederseniz gerekli içerikleri zaten size sağlıyor olacağız.
Hocam çok da güncel bir soru var şimdi.
Gelsin.
Diyorlar ki arkadaşlar bu sene sömestr değişti. Yani Nisan'daki tatilimiz artık yok.
Evet.
Nisan'daki tatil Şubat tatiline eklendi. Şubat tatili 3 hafta. Biz normalde bütün programlarımızı 2 haftaya göre yaptık diyorlar.
Hı hı.
Şimdi 3 hafta oldu. Nasıl bir program yapacağız? Bir haftayı yatarak mı geçireceğiz? Yoksa 3 haftaya yayılmış bir ders programı mı yapacağız? Ne yapalım diye soruyorlar hocam.
Evet sevgili arkadaşlar, ben bu konuyu bak nedense hazırlanmış bir soru gibi değil mi bak. Sorularımı hazırlamışım, direkt cevap veriyorum. Nasıl? Evet sevgili arkadaşlar, biz bu konuyla alakalı hazırlıklarımızı aylar öncesinden yaptık. Hatta yazın biliyorsunuz sizin için bir defter hazırladık. Planlama defteri. O planlama defterinde de 23 Ocak 7 Şubat arasında dolu dolu geçirebileceğimiz, ortalama 3000 soru artı 3 tane deneme çözebileceğimiz bir kamp programı organize ettik. Bu yüzden bizim belirlediğimiz kaynakları aldığınız takdirde ve bizimle birlikte canlı yayınlarla birlikte hem Toy Akademi'nin kanalından hem bizim kanalımızdan bu kampa katıldığınız takdirde sizlere sınavın tamamen birinci dönemiyle alakalı bütün eksikliklerinizi giderebilecek içerikleri sunacağız. Sizler tamamen sıfırlanıp ikinci döneme hazır bir şekilde LGS'yi kazanmak isteyen birer özel harekat timi olarak bizimle birlikte olabilirsiniz. Özel harekat timi nedir?
İşte geliyor özel hareket.
Özel harekat. Evet gençler, LGS özel harekat timi dediğimiz arkadaşlarımız LGS'ye gönül vermiş kişilerin hem Toy Akademi'yi hem benim kanalımı Osman Sarı kanalını takip eden kişilerden oluşuyor. Tamamen gönüllülük esasına LGS'ye hazırlanan veya hazırlanacak olan arkadaşların bizimle birlikte daha iyi olma adına çalışmalarını sürdürdüğü gönüllü bir topluluk. Sizler de bize katılabilirsiniz. Toy Akademi kanalını takip etmeyi, Osman Sarı kanalını takip etmeyi unutmayın. Sizleri seviyoruz.
Arkadaşlar kendinize çok iyi bakınız. LGS özel harekata her zaman başarılar diliyoruz.
Thanks for your support.